Bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi iki günlerden salı. Kamuoyunda sansür yasası olarak nice zamandır tartışılan dezenformasyon yasası bu gece itibariyle meclisten geçti, resmi gazetede yayınlanarak yasalaştı. Şimdi sizi bu yasadaki teknik bilgilere boğma niyetim yok. Bu konuda zaten Allah eksikliklerini versin. Yalan yanlış bu konuda konuşan yüzlerce gazeteci ve sosyal medya fenomeni iki aydır vır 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 başınızın etini yedi. Bakın dikkatinizi çekerim. Dezenformasyon yasası, yani yalanla mücadele yasasını anlatırken bile yüzlerce yalanı söyleyen yüzlerce gazeteci ve sosyal medya fenomeniyle karşılaştık. Onun için ben bu konuya girmeyeceğim. Ben bugün kendi başımdan geçen ve dezenformasyon yasası olmadığı için mücadele edemediğim birkaç olayı anlatacağım. Bu yasa aslında bireyleri ilgilendiren bir yasa. Çünkü sosyal medya ve bazı gazete, televizyonlar doğrudan bireylere hedef alarak iftira atıyor ve o iftirayla mücadelede dezenformasyon yasası gibi bir yasa olmadığı için bizler aylarca bu yasayı çaresizlik içinde izlemek zorunda kaldık. Şimdi başımdan geçen olayları sizinle tek tek paylaşmak istiyorum müsaade ederseniz. Şimdi bundan yaklaşık dört beş yıl önce ben Habertürk televizyonunda canlı yayındayım. Canlı yayında benim çevrem bana bir mesaj attı. Dediler ki Twitter'da seninle ilgili bazı bilgiler dönüyor. Lütfen bir bakar mısın? Canlı yayında açtım, Süleyman Özışık yazdım. Aman Allah'ım. Yazılan şey aynen şu. Süleyman Özışık şu anda Beşiktaş'ta bir arabanın içinde reşit olmayan bir kızla fuhuş yaparken yakalandı. Ters kelepçeyle Beşiktaş karakoluna götürülüyor. Bakın ben Habertürk canlı yayınındayım. Habertürk canlı yayınında bu yalanı, bu dezenformasyonu yalanlamama rağmen bunun üzerinden ben aylarca aynı iftiraya maruz kaldım. Sosyal medya denen, e, özellikle Twitter denen lağımda dolaşan fareler aylarca bunun üzerinden beni namussuzmuşum gibi kamuoyuna lanse ettiler. Hala bazen bu olay karşıma çıkıyor. Ben, ben bu olayın özellikle Twitter'da yayılmasının önüne bir türlü geçemedim. Ya mahkemelere başvuruyorsunuz, adam işte Dingo'nun hanı diye bir rumuz almış kendisine ya da işte Charlie diye bir e, rumuz almış ya da e, Henry diye bir do, e, rumuz almış ve oradan bu isimlerin arkasına saklanarak benim ismimi oraya buraya yaymaya devam ediyor. Ben Twitter'dan bilgi istediğimde Twitter bilgi vermiyor. Yasal olarak kurumsal bir yere gitmem gerektiğinde bir kurumsal kapı göremiyorum. Çünkü devlet bana diyor ki ya da savcılık ya da polis, Biz bunu araştırdık ama bulamadık. Bunların kim olduğunu bilmiyoruz. Twitter bize bilgi vermiyor. Dolayısıyla bu rumuzlar da açık ve kay- açık kaynaklı bilgiler olmadığı için kusura bakma, sen bu iftirayı daha uzun zaman alnında kara leke olarak taşıyacaksın. Bu başıma gelen birinci olay. İkinci olay da şu, Allah sizi inandırsın, hem vallahi hem billahi. Sadece bireysel olarak benim başıma gelen olayları saysam yüzlerce olay var. Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da, YouTube'da falan. Bakın, önem sırasına baktığınızda, Türkiye'deki önemli kişiler sırasına baktığınızda ben zurnanın son deliği bile değilim. Ama benim hakkımda bile sayısız iftira var. Şimdi ikinci olay da şu. Fatih Tezcan diye bir e, gazeteci arkadaşımız var biliyorsun. Şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'na hakaret ettiği ve çocuklarını gö- göstermedikleri için eski eşiyle yaşadığı problemlerden dolayı bazı e, kanun önünde suç sayılan bazı işlere bulaşmış ve şu anda hapiste. Şimdi geçmişte Fatih Tezcan e, internet haberde kendisi aleyhine yayınlanan bir habere kızıp bana bir iftira attı. Dedi ki Süleyman Özışık ağabeyi Hadi Özışık'la birlikte ikili bir çete kurmuş. Ağabeyi Hadi Özışık internet sitesi üzerinden belediyelere çakıyor. Sonra Süleyman Özışık gidiyor, ben aranızı düzeltirim diyor. Bunun karşılığında dört yüz bin liraya beş yüz bin liraya, bakın dört yüz bin liraya beş yüz bin liraya konferans veriyor. Bütün belgeleri elimde, ben bunları yayınlayacağım dedi. Ben de çıktım dedim ki o belgeleri hemen yayınlamazsan Allah'ın laneti senin üzerine olsun. Hemen yayınla. Suçun varsa, elinde bir belge ve delil varsa hemen gereğini yapacağım dedim. Söz veriyorum. Döndü dedi ki seçim dönemi ben AK Parti'den sana rüşvet veren belediyeleri açıklamak istemiyorum. AK Parti zarar görecek. Seçim geçsin, ben ondan sonra açıklayacağım. Seçim geçti, Fatih Tezcan açıklamadı. Bunun üzerine ben mahkemeye gittim. Dedim ki ben böyle bir iftiraya maruz kaldım. Fatih Tezcan elinde belgeler olduğunu söylüyor, ses kayıtları olduğunu söylüyor, yazışmalar olduğunu söylüyor, dekont ve faturalar olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu adamı bir çağırın. Bu belgeleri, ses kayıtlarını, dekontları, faturaları mahkeme huzurunda size göstersin. Ben eğer bir suç işlemişsem rüşvet almaktan beni hapse atın. Yok eğer Fatih Tezcan yalan söylüyorsa ona adalet sistemi içinde gereken ceza neyse verin dedim. Mahkemeye gittik. Mahkeme Fatih Tezcan'ı Aylarca aradı. Fatih Tezcan adres değiştirdi, mahkemeye gitmedi filan falan. iki üç yıl böyle sürüncemede kaldı. Sonra mahkeme en son cebren Fatih Tezcan'ı getirdi. Fatih Tezcan dedi ki benim elimde böyle bir belge de yok, fatura da yok, dekont da yok, ses kaydı da yok, böyle bir bilgim de yok. Ben oradan buradan duyduğum şeyleri bilgi olarak, iddia olarak kamuoyuyla paylaştım. Süleyman Özışık'la ilgili benim elimde bir bilgi yok, bir belge de yok. Mahkeme dedi ki madem öyle sen Süleyman Özışık'a iftira attın, yirmi bin lira tazminat cezasına seni mahkum ediyorum, bir de hapis cezası verdi de hapis cezası çok önemli bir ceza değildi. Ancak bugüne kadar sosyal medyada Fatih Tezcan'ı Atatürk'le ilgili yaptığı yayınlardan ve AK Parti'ye verdiği destekten dolayı sabahtan akşama kadar arına, namusuna, şerefine, hayasına, çocuklarına, her şeyine küfreden o sosyal medyadaki lağım fareleri Fatih Tezcan'ın bu sözüne itibar ettiler. Bazı gazeteler, internet siteleri ve dahi televizyonlar da bu söze itibar ettiler. Aldılar, vay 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 bunlar çete dediler. Sayısız yayın yaptılar. Girin sosyal medyaya, Twitter'a Fatih Tezcan, Süleyman Özışık yazın. Hala bu iddiayı dile getirenler var. Ve ben bir dezenformasyon yasası olmadığı için Fatih Tezcan'ın bu iddiasını alıp yayan kişileri mahkemeye bir türlü götüremedim. Mahkeme kararı olmasına rağmen, ben adalet huzurunda aklanmama rağmen sosyal medyada bu yayınları payla hala bugün bile paylaşanlarla bir mücadele içine giremiyorum. Niye? Çünkü aynı şey. Twitter bilgi vermiyordu. Twitter bilgi vermediği için bu sosyal medyadaki bu yalanı yayanları e, bulamıyorduk, ulaşamıyorduk ve bunlar istediği gibi at koşturuyordu. Şimdi bunlara ulaşmanın dönemi geldi. Bu yalancılara, bu iftiracılara, bu haysiyetsizlere bu dezenformasyon yasasıyla birlikte Twitter Türkiye'de bir temsilcilik açmak zorunda ve suç işlediğinde kamuoyunu yanıltan, halkı kin ve düşmanlığa sevk eden yayınlar yapan ve dezenformasyon, özellikle milleti sokağa çıkarmak için yalan haber yapanları Twitter Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Adalet Bakanlığı'na ve İçişleri Bakanlığı'na bildirmek zorunda. Şimdi bununla mücadele böyle başlayacak. Bir üçüncü örnek daha vermek istiyorum. O da şu. Dedim ya Fatih Tezcan bana bir iftira attı ve şu anda hapiste başka nedenlerle. Öyle bir dönem geldi ki Fatih Tezcan da bir iftiraya maruz kaldı. Nedir o iftira? Şu.
Kemal Kılıçdaroğlu'na hakaretten eski eşi çocuklarını göstermediği için çocuklarını alıp götür, götürüyor Fatih Tezcan. Bu çocuk kaçırmaya giriyor. Nasıl bir adalet sistemimiz varsa. <coughs> Ve belli başlı suçlardan Fatih Tezcan bir de Atatürk'e hakaretten hapse düştü. Sosyal medyada Mustafa Selanik ya da Türkiye Gerçekleri ismiyle bildiğimiz bir hesap çıktı. Fatih Tezcan niye hapse girdi biliyor musunuz dedi. Küçük yaşta çocuğa cinsel istismar suçundan hapse girdi dedi. Belgeleri de yarın yayınlayacağım dedi. Şimdi belgeleri yayınlayacağım, yarın sizin e, huzurunuza, karşınıza getireceğim diyen adam namuslu davranır, o belgeleri yayınlar değil mi? Yayınlamadı. O yalan binlerce sosyal medya kullanıcısı tarafından ve C H P'li bazı milletvekilleri tarafından özellikle medyaya servis edildi ve Fatih Tezcan'ı hiç hak etmediği bir namus meselesi üzerinden alıp yerden yere vurdular. Günlerce, aylarca hakaret ettiler, küfrettiler, sapık dediler. Eşi, arkadaşı Emre Erciş, avukatı hepsi birlikte mücadele etti. Bu Türkiye Gerçekleri dediğimiz e, yalancı kişiyle ilgili, Mustafa Selanik'le ilgili bir dava açıldı ama onun yalanını yayan diğer sosyal medya algıcılarıyla ilgili, Twitter lağımındaki farelerle ilgili hiçbir işlem yapılamıyordu. İşte bunlarla ilgili bundan sonra işlem yapılacak. Bakın yine kendimle ilgili şimdi aklıma geldi, bir örnek vereyim. Ulan aylarca çıkıp benim yaptığım bir gaf üzerinden, benim en büyük problemim şu hayatta, Ee, bazı şeyleri konuşurken sürekli bin defa demem. Ağzımdan kaçar, bin defa derim. Binlerce derim falan. Ya oğlum Ahmet Toprağı ya da Mehmet Cüneyt'i, Samet'i uyardığımda şöyle derim. Ben bu konuda seni bin defa uyardım, niye bunu yapıyorsun derim. Baba abartma falan derler bana. Bir yayınımda çıktım dedim ki ya kardeşim FETÖ ile ilgili, FETÖ ile bağlantısı olmayan mağdur insanlar var. Ben binlerce insanın dosyasını götürdüm. Hepsi de mağdur çıktı kardeşim. Dedim. Aylarca benim üzerimden FETÖ borsası kurdu dediler. Binlerce FETÖ'cünün, FETÖ'cünün dosyasını İçişleri Bakanlığı'na götürdü dediler. Genel geçer bir cümle kullandığım için, binlerce dediğim için.
Bakın, hayatta her insanın bazı değerleri var. Bütün değerlerim üzerine yemin ediyorum. Benim götürdüğüm dosya sayısı ya sekizdir ya ondur. Ama öyle bir bezginlik, öyle bir bıkkınlık oldu ki ben o anda Adalet Bakanlığı'na, İçişleri Bakanlığı'na tepki olsun diye ya kardeşim binlerce insanın dosyasını getirdik, hepsi mağdur çıktı, bu da mağdurdur diye bir tepki gösterdim. Vay sen FETÖ borsasını kurdun, kaç milyon götürdün. Kemal Kılıçdaroğlu konuştu, Meral Akşener konuştu, Ahmet Davutoğlu konuştu. Halk T V sabahtan akşama kadar vır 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 bu konuyu işliyor, unutturmamaya çalışıyor. K R T, Tele bir, Sözcü falan böyle kelli felli yazarlar. Süleyman Özışık üç bin beş bin kişiyi götürdü. Süleyman Özışık e, FETÖ'cüleri affettirdi falan diye bir de bana soruyorlar. Binlerce kişiden aldığım paralar nerede? Bu iftirayı da bir türlü kendimi yırtmama rağmen üzerimden atamadım. En son dedim ki ulan benim hayatta zengin arkadaşım bile yok. Hadi bırakın benim etrafımda birinci derece, ikinci, üçüncü, dördüncü derece akrabayı. Zengin bir arkadaşım olduğunu dahi görürseniz ben onun parasının benim param olduğunu kabul edeceğim. Diyeceğim ki evet ben bunu FETÖ borsasından elde ettim. Benim hesabım, ben yanlış yaparım da olur da yanlışa saparım diye ben e, kendimi korumak için hesabımı götürdüm İş Bankası'ndan açtırdım. Hani C H P'nin içli dışlı olduğu bankadan bir yanlış yaparsam C H P benim yanlışımı anında kamuoyuna duyurur. Dolayısıyla burada bu hesap kalsın diye hesabımı bile oradan yaptım. Şimdi anlamadığım şey şu. Kemal Kılıçdaroğlu, Süleyman Özışık FETÖ borsası FETÖ'cüleri affettirdi diyor. FETÖ'cüleri hapisten çıkardı diyor. Kendisi çıkıyor diyor ki ben yüz yirmi bin K H K'lıyı FETÖ'cülerin tamamını serbest bırakacağım diyor. Şu sosyal medyadaki aşağılık insanlar, lanet insanlar, sosyal medya lağımındaki fareler dönüp Kemal Kılıçdaroğlu'na bak, helal olsun diyor. Bana diyor ki sen FETÖ'cüleri hapisten çıkardın. Hapse girmelerini engelledin. Ulan adam yüz yirmi bin FETÖ'cüyü affedeceğini söylüyor. Onu alkışlıyorsun. O zaman bana niye küfür ediyorsun? Ben mahkeme huzurunda aklanan ve OHAL işlemleri komisyonunda aklanan ve fakat bağlı bulundukları kurumlar tarafından göreve iade edilmeyen masum insanların dosyalarını götürdüm. Kemal Kılıçdaroğlu dönüp diyor ki ben ülkesini bombalayanları affedeceğim. Bana küfrediyorsan Kemal Kılıçdaroğlu'nu niye alkışlıyorsun? Lan Kemal Kılıçdaroğlu'nu alkışlıyorsan bana niye küfrediyorsun? Şimdi bunun üzerinden de aylardır, yaklaşık on beş aydır küfür, hakaret, İğrenç cümlelerle saldırı, saldırı, saldırı. Bunlarla adalet huzurunda, yargı huzurunda hesaplaşamıyorum. Şimdi medyayı açıyorsunuz, o diyor ki efendim diyor bundan sonra dersen ki işte dolar yükselecek, hapse gireceksin. Bundan sonra dersen ki ekonomi kötüye gidecek, hapse girersin. Sansür yasasıdır. Hadi lan oradan. Haysiyetsiz. Hadi oradan. Sabah akşam Halk T V'den, K R T'den, Tele bir'den, Sözcü'den, şuradan buradan ben ve benim gibi insanların her şeyine, bütün değerlerine sabah akşam yalan haberler üzerinden, iftira üzerinden hakaret ediyorsunuz, hakaret ettiriyorsunuz. Benim bu dezenformasyon yasası ile ilgili şu kadar endişem yok. Korkmuyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben yalan yazmayacağımı biliyorum. Çünkü ben kimseye bile isteye iftira atmayacağımı biliyorum. Bizim yalan söyleme hakkımız elimizden alınıyor diyerek orada burada yaygara koparmayın. Çok şükür dezenformasyon yasası çıktı. Sizin o aşağılık yalanlarınızın, aşağılık iftiralarınızın ve sosyal medya üzerinden kullandığınız o X Z bilmem işte Henry, Charlie bilmem şu bu isimli namussuzların devri kapandı. Sizin kuyruk acınız bundan. Bundan sonra bu yalanları söyleyemeyeceksiniz diye ciyak ciyak bağırıyorsunuz. Sonuna kadar ciyaklasanız da bu yasa sizin çanınıza ot tıkayacak.